Sen mi ördün onu?
Yok yok.
Kim örmüş? Çok güzelmiş ama.
Burada yapıyorlar aha burada burada.
Öyle mi?
He.
Ama örneği çok güzelmiş. Sen de yapıyor musun böyle şeyler?
He. Yok yok etmiyorum ki.
Ha, daha önce yapıyor muydun?
Yok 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 yapmadım.
Hiç mi yapmadın?
Hı hı.
Kazak örmeyi falan bilmiyor musun?
Yok yok.
Aa.
Annem çok düzenli, tertipli, bilinçli, zeki, çevik. Yani bu kadar akıllı bir kadının böyle oluşu insanı üzüyor gerçekten.
Ama bunu kim ördüyse çok güzel örmüş. Eline sağlık.
Fadime'nin.
Fadime mi yaptı onu?
He.
Fadime kim? Evet, <laughs> aferin sana. Sen mi yaptın onu?
He.
Aferin.
Annemin Alzheimer hastalığının başlangıcı 89'a dayanıyor. 1989 yılında ilk Çapa'ya götürüldüğünde oradaki konulan teşhis beyinde büyüme var şeklindeydi. Fakat daha sonra hastalığının birkaç belirtisini daha görünce, örneğin kendisini işte eve kapatıp yalnızlık içinde olması, ağlama krizlerine girmesi, yani hiç neden yokken ağlıyordu. Bunun üzerine araştırma yapıldı ve Bakırköy Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Orada ilk 92, 91 ya da 92 yıllarında Alzheimer teşhisi kondu.
Ya ilk öğrendiğimde şöyle, tabii hastalığın ne olduğunu bilmiyorduk. Zaten yaygın bir hastalık da değildi o zaman ya da bizim bildiğimiz bir hastalık değildi.
Annem yaklaşık 4-5 yıldır Alzheimer hastası. Daha önce teyzem ve dayımda da Alzheimer vardı. Oradan biraz tecrübeliydik. Ama tabii bunun bir kabullenme süreci oluyor. Zaman alıyor. Evet, tecrübeli oluyorsunuz ama yine de en yakınınızda olunca biraz daha zor oluyor kabullenmesi.
Anneme tabii bu hastalık çok yaygın olmadığı için bu hastalığın delirdiğini sanıyorlardı annem. İşte yakın akrabalar veya komşuları ve anneme sürekli bu kadın deli falan derlerdi. Annem eve geldiğinde ağlardı. Bana deli diyorlar falan derdi. Ondan sonra ben deli değilim falan derdi. Yani o tür şeyleri çok yaşamıştır. Bir türlü kabullenemezdi o şeyleri ve o insanlardan artık uzaklaşmaya başladı ve evden çıkmamaya başladı. Çünkü onu çok üzerdi o kelime.
Bazı akrabaların şöyle bir kanıya varıyor. İşte kız kardeşinde vardı, dayısında vardı. Bunların hepsinde akıl hastalığı var diye hitap eden insanlar bile var.
Hele bir bak.
Kameraya bak anne.
Anne bana bak bana. Ha?
Anne en sevdiğin gelin hangisi? Şimdi söyle bakalım.
En sevdiğim gelin büyüğüdür.
Niye büyüğü diyorsun?
Büyükten aşağıya haksızlık yapmıyor.
Ben yanındayım bari desene küçüğü diye. Ben de öbür gelinlere göstereyim,
Küçük
Sen de yanına geç bari.
çatlatayım. Gideyim gelinlere söyleyeyim de çatlatayım dedim ama kaynana benden uyanık çıktı.
<laughs> Ha, yine de çatal yalan söyle.
Hastalığın ortaya çıktığını şöyle anlıyorsunuz. Bir şeyleri unutmaya başlıyor. Bir şeyi bir yere koyuyor, nerede olduğunu unutuyor. Anlattığı şeyi tekrar tekrar anlatmaya başlıyor. Bunu zaman geçtikçe daha sık yapmaya başlıyor.
Yemek yerken hapşırmaları başladı. Ondan sonra yememeye başladı. İstemiyordu yemek yemek, istemiyordu böyle.
Birinci yıldan sonra çok stresli oldu annem. Müthiş sinirliydi. Bize vurmaya, bize bir şeyler fırlatmaya başlamıştı.
Şapkasını
Sen niye gitmiyor? Hasta ol hasta.
Esiyor ama arkadaşlar.
Esmeye.
Yok üstü çok kalın, bir de içine şey süveter giydi.
Olsun ağzından burnundan alıyor çocuk. Kafası ağrırsa öyle.
Mekan değişikliği yaptığınızda unutmalarını hızlandırıyorsunuz. Köye götürüldü. Annem de bunu yaşadı. Köye götürüldü. Bir ay kaldı. Köye gitmeden önce evin her yerini biliyordu. Bizleri tanıyordu. Çocuklarını biliyordu. Köye gitti. Geriye döndü. Evi tamamen unuttu. Çocuklarını tamamen unuttu. Biz hepimiz yabancı olduk.
Dikilip de yakılır mı? Fakirlere bakılır mı? Nenni nenni yavrum. Da ana bak. Siz nereden geldiniz ki?
Aşağıdaydık.
Aşağıdan mı?
Evet. Sen neredeydin? Burada mıydın sen?
He, burada.
Ha, ne zaman geldin? Burada mı yattın?
Yok, yok.
Burada yatmadın mı? Ha. Ne yaptın peki?
Ne diyorlar sana? <laughs>
Komik mi?
Gel, gel, gel.
Gördüğü için aşina oluyor ama kim olduğunuzu bilmiyor. Yani sık gördüklerine aşina ama kim olduğunuzu bilmiyor.
Ben evli olduğum için ben dışarıdan gelirdim. İşte bir evli kardeşim daha vardı. O bitişiğinde oturuyordu zaten. Bizi mesela evdekilerden hani çocuklarından görmüyordu gibi geliyor bana. Unutmuş gibi geliyor, unutmuş gibiydi.
Her akşam eve geldiğimde ağlıyordu. Hüngür hüngür ağlıyordu. Anneme soruyordum, anne ne oldu diye. Hatta bir gün dedi ki bana, işte Şahime ablam, yani kız oluyor. Görümcesine gitti. Fakat dedi bana dedi uğramadı dedi.
Tabii ben tereddüt ettim. Ablamı aradım. Dedim ki abla dedim sen bugün görümcene gittin mi? Hayır dedi. Ondan sonra daha sonra anladım ki annem bunu kafasından kuruyor. Ertesi günü işte başka olaylar, her gün başka başka olaylar anlatmaya başladı. Ama bu olaya o kadar inanırdı ki ağlayarak anlatırdı.
Zaman içerisinde annem banyo yapmayla ilgili çok büyük problemler yaşadık. O zaman bir tane erkek kardeşim vardı bekar, bir de kız kardeşim vardı evde. Babam yaşıyordu o zaman. Ve kesinlikle biz onu banyoya götürüp banyo yaptıramazdık. Erkek kardeşim de o zaman işte onun şeyiyle onu dinliyordu, onun sözünü dinliyordu. O banyoya götürüyordu, işte hazırlıyordu. Sonra biz kız kardeşimle gidip işte yıkardık. Yıkayana kadar gerçekten çok büyük eziyet ederdi bize. Ama yıkarken de son derece memnun olurdu. Yıkadıktan sonra özellikle gerçekten o rahatladığını, o şeyini görürdük, üzerindeki o rahatlamayı görürdük.
Koltuğa oturtturuyorduk. Yandan şeylerle, yastıklarla desteklerdik. Boynu düşerdi çünkü. Ve yemeğini ancak o şekilde yedirirdik. Fakat biraz daha oturttururdum ben onu. Hani hemen yatırmazdım. Ondan sonra yatağına yatırırdım. Tabii bunlar çok kolay şeyler değil. O dönemde çok kilolu olduğu için de kucağıma alıp onu oraya yatırmak, altını bezini temizlemek, bezliyorduk çünkü. Ondan sonra bayağı bir zorluk olurdu.
Ve en büyük sorunu babamla yaşadı aslında. Babamı kesinlikle eşi olarak zaten görmüyordu. Mesela masaya oturtturduğumuzda işte yemek yiyeceğiz, hadi masaya gel anne dediğimizde o adam orada mı diye sorardı. Asla babamla aynı yerde, aynı ortamda bulunmak istemezdi. Ve babama zaman zaman küfürler ederdi. Mesela o zamana kadar hiç duymadığımız annemin ağzından küfürler duyardık biz babama. Ve babam da bunları kabullenemezdi kesinlikle ve çok kızardı. Hani anneme değil ama bize anlatırken çok kızardı. İşte küfrediyor bana, bu zaman zaman gayet akıllıca şeyler söylüyor. Ama benim işte aileme falan, babama, anneme küfrediyor diye. Babam ancak annemin hastalığını yatağa düştükten sonra Kabullenebildi. Ondan sonra artık onun gerçekten hasta olduğuna inandı. O zamana kadar her ne kadar doktora götürüp getirsek de gerçekten çok fazla kabullenmek istemiyordu.
Tatile gidiyoruz örneğin. Bütün şeyimiz annem. Acaba annem bugün yemek yedi mi? İşte annem huysuzluk yaptı mı? İlaçlarını düzgün aldı mı? Bunlar çok düşündürüyor insanı.
Şefika'yı tanıyor musun sen?
He.
Tanıyor musun? Kim o?
He.
Hı hı. Fadime kim Fadime? Sen Fadime'yi tanıyor musun?
Fadime aha aha aha.
Ha, evet, sen Fadime'sin.
Şahinder, yine o teyzemin kızı, kardeşim sayılır. O tatile gittiğinde hep arardı beni. Derdi ki ya senin ilacını içti mi? Onu yaptım, bunu yaptım. O zaman ben Şahinder'e kızardım kendi çapımda. Biz bakamıyor muyuz? İşte biz hep sen mi tek evlatsın, biz de yapabiliriz falan. Ama daha sonra şöyle düşündüm. Evet, Şahinder çok haklıymış. Çok haklıymış.
Düşmeden son bir yılında artık babama ne derse desin babam tamam derdi. Hatta o tamam sözcüğünü de tamam, tamam mi derdi? Tamam. O şekilde. Çünkü konuşmasında da yavaş yavaş zorluklar başlamıştı. Biraz daha böyle şey konuşuyordu. Çocuksu diyebileceğim bir şekilde sözcükler tam ağzından çıkmıyordu. Her söylediğine mesela daha önce itiraz eden annem bu sefer babamın her söylediğine tamam diyerek bir yerde şey vermek, onay veriyordu. Evin etrafından ve yanından da asla uzaklaşmak istemezdi babam. Hep içinde şöyle bir korkusu vardı babamın. Bir şey olursa ben yanında olayım. Hani uzakta olursam gelemem veya yetişemem falan diye. Hep öyle bir korkusu vardı babamın. Ama ne yazık ki babam 2000 yılında bir trafik kazasından kaybettik. Annem daha sonra 2007 yılında vefat etti ve 7 yıl annem yatağa bağımlı olarak yaşamak zorunda kaldı.
Üçüncü yıldan sonra kız kardeşim Gülsevi ile birlikte şöyle bir karar aldık. Bütün kardeşlerim benim psikolojimin bozulduğunu görmüşler. Ben fark etmiyordum ama. Sonra biz ne yaptık? Anneme bir bakıcı tutmak istedik. Bunu yaptık. Bu bizim için iyi oldu. Annem için de iyi oldu. Çünkü biz anneme Bir şey yaptığında kızabiliyorduk. O yüzden annemin daha mutlu yaşaması için, daha uzun yaşaması için, daha kaliteli hayat sürmesi için ilaçlarının saatli oluşu, yemeğinin saatli oluşu, uykusunun saatli oluşu, işte banyo gününün belli oluşu. Bunlar annemi rahatlatan şeylerdi. Bak, fark ettik bakıcıdan sonra bizim hayatımızda da birçok şey değişti. Evet, sorumluluklarımız değişmedi fakat yükün yarısını bakıcı aldı sayılır.
Midesine doğru hortum takılırdı ve onunla beslerdik şırıngayla. Bir gün annemin o hortum takarken böyle inilti sesleri geldi, inlerdi böyle, acı çekiyordu çünkü. Ama ben asla yanında kalamazdım. Ablam ve işte kardeşim falan kalırdı o hemşirenin yanında. İlk takıldığında inilti sesleri gelirdi. Kafayı yiyecektim.
Şu bir gerçek ki Alzheimer hastasıyla uğraşmak gerçekten zor bir şey. Anlatamıyorsunuz, söylediğinizi dinletemiyorsunuz. Bu sizi çok fazla yoruyor. Bir çocuk için en önemli sorunun şu olduğunu düşünüyorum. Anneniz çocuk, çocuk anne olmuş oluyor.
Sen kimin kızısın anne? Hı?
Aman hepsini sormuyor, bilmiyorum ki ben.
Sormayayım mı? Rahatsız mı oldun?
He.
Tamam, bir daha sormam öyleyse.
He.
Tamam tamam, anlaştık.